NedimŞener, CIA'nin Orta Asya'daki tetikçisi FETÖ. Kamuoyu genellikle FETÖ'nün karargahı ABD başta olmak üzere Almanya gibi Batı ülkelerindeki yapılanmasına odaklandı. Oysa FETÖ'nün CIA güdümündeki ilk yurt dışı atağı Soğuk Savaş döneminin bitmesi sonrası Orta Asya Türk Cumhuriyetlerine oldu. Son olarak Kırgızistan'da parlamento seçimi sonrası meydana gelen ayaklanma sırasında adı geçti. Kırgızistan'da devlet korumasında olan FETÖ birçok siyasetçiyle yakın ilişkide. Burada çok sayıda okul, iş yeri, hatta bir de AVM sahibi. Bölgedeki gelişmeler FETÖ'nün Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde Amerikan çıkarlarına hizmet eden CIA güdümündeki faaliyetlerinin ileriki günlerde daha çok tartışılacağını gösteriyor. Konuya FETÖ'nün CIA ile Orta Asya'daki ilişkilerini anlatarak başlamak lazım. 2017 yılında Amerika'da Global Research'te stratejik risk danışmanı ve politika uzmanı ABD'li William Engdahl imzasıyla yayımlanan makalede FETÖ elebaşı Gülen'in kurduğu örgütün CIA ile ilişkisinin 1982'de başladığı yazıldı. Yıllar sonra 2006'da yazdığı referans mektubuyla FETÖ elebaşını Amerika'dan sınır dışı edilmekten kurtaran CIA'den Graham Fuller, 1982 yılında CIA'nin Yakın Doğu ve Güney Asya'dan sorumlu milli haber alma görevlisi olarak atandı. Fuller'in FETÖ lideri Gülen'le teması ve onu kullanması da o yıllarda başladı. Bağımsızlık sonrası hemen okul açtı. FETÖ, Amerika için asıl rolünü Soğuk Savaş'ın bitmesiyle oynamaya başladı. Sovyetler Birliği'nden ayrılan Azerbaycan, Kırgızistan, Türkmenistan, Tacikistan, Moğolistan, Özbekistan 1991 yılı Ağustos ve Ekim aylarında birbiri ardına bağımsızlıklarını ilan ettiler. Devreye CIA ve Gülen girdi. Bu ülkelerin hepsinde birden 1992 yılında okullar açtı. William Engdahl'ın Global Research'te yazdığı gibi CIA 90'ların Orta Asya'daki Sovyet sonrası kaosunda Gülen'i ve onun ılımlı İslam imajını en geniş yıkım ağlarından birini inşa etmek için kullandı. Bu ağ Özbekistan, Kırgızistan ve hatta Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Sincan Uygur Özerk Bölgesi dahil olmak üzere Türkiye olarak adlandırılan eski Sovyet Orta Asya bölgesinin tamamını kapsadı. FETÖ öğretmenleri CIA ajanı. MİT Dış İstihbarat Bürosu Başkanı Nuri Gündeş, 2010'da yazdığı bir kitapta 1990'lı yıllarda Avrasya'da büyüyen Gülen okullarının yüzlerce CIA ajanı için üs sağladığını anlatmıştı. Gündeş, İhtilallerin ve Anarşinin Yakın Tanığı adıyla kaleme aldığı kitabında şunları yazdı. Gülen cemaati tarafından özellikle de Türk Cumhuriyetlerinde açılan okullarda diplomatik pasaportlu Amerikalı CIA ajanları İngilizce öğretmeni diye barındırılıyor. Bu işbirliği Türkiye'de yapılan üst düzey resmi bir toplantıda bizzat Fethullahçı okul yöneticisi tarafından itiraf edildi.
ABD Dostluk Köprüsü adı altında getirdikleri 70 kişilik öğretmen grubuna diplomatik statü kazandırmış. Özbekistan'da diplomatik pasaportla bulunan ABD'li öğretmenlerin çoğu Gülen cemaatinin okullarında çalışmaktadır. İngilizce dil öğretmeni olarak gözükmekteyseler de esasen Amerikan Gizli Servisi'nin güdümünde görev yaptıkları ve çalıştıkları ülkelerde Pentagon'dan üretilen Amerikan politikalarının uygulanmasının baş ajanları görevlerini sürdürmektedirler. Onların İngilizce hocalığı sadece maske görevleridir. Örneğin Kırgızistan'da da 60 kadar Amerikalı öğretmen vardır. FETÖ'nün Orta Asya'daki CIA adına faaliyetlerini ilk sezen ve mücadele eden Rusya oldu. Polis Akademisi tarafından uluslararası bir tehdit olarak FETÖ başlığıyla yayınlanan raporda Rusya'nın tutumu şöyle yer aldı. 2002 yılında Rus İstihbarat Teşkilatı, FETÖ okullarının Amerikan İstihbarat Teşkilatı ile doğrudan ilişkisi olduğunu, CIA adına Rusya'nın ulusal çıkarlarına aykırı olarak istihbarat çalışmalarında bulunduğunu, okullarındaki öğretmen ve öğrencilerin de normal öğretmen ve öğrenci dışında bir asker ve istihbaratçı motifinde yetiştiğini tespit edip, Rusya Yüksek Mahkemesi kararıyla okulların büyük bir kısmını kapatma kararı vermişti. Özbekistan'da suikasta karıştı. Bölgede FETÖ ile mücadele eden ikinci ülke Özbekistan oldu. 1 Eylül 91'de bağımsızlığını ilan eden Özbekistan'da 92 yılında okul açan FETÖ'nün yabancı istihbarat teşkilatları ile ilişkisi yanında Özbek lider İslam Kerimov'a yönelik suikast girişiminde de rolü ortaya çıkmıştı. Özbekistan 2000 yılında FETÖ'nün ülkedeki 16 okulunun faaliyetlerine son vermiş, Zaman Özbekistan isimli gazetesini kapatarak örgüt üyelerini sınır dışı etmişti. Bu durum Polis Akademisi'nin raporunda şöyle anlatıldı. 1999'da Özbekistan'daki ilk darbe girişiminde Özbek lider İslam Kerimov'a karşı gerçekleştirilen suikast girişiminin arkasında FETÖ parmağı bulunmasının ardından terör örgütünün okulları kapatılmış ve örgüt mensupları sınır dışı edilmiştir. Suikast eylemini gerçekleştirmeye çalışan istihbarat elemanlarının bir kısmı da tutuklanıp cezaevlerine konulmuştur. Yani FETÖ ilk darbe girişimini esasen Özbekistan'da gerçekleştirmiştir. 15 Temmuz darbe girişimine kadar FETÖ Orta Asya'da birçok şirket ve okul açtı. Etkinlik sağladı. Ancak 15 Temmuz'dan sonra Türkiye'nin Orta Asya'da FETÖ ile mücadelesi başladı. Bir sonraki yazımda Türkiye'nin Orta Asya'daki mücadelesinden bir bölümü anlatacağım. MİT-CIA ilişkisini 91'de tespit etti. FETÖ'nün CIA adına çalıştığını Milli İstihbarat Teşkilatı da öğrenmişti. Devlet arşivlerindeki 3 Nisan 1991 tarihli 4 milyon 104 bin esas nolu ve Fethullah Gülen CIA bağlantıları başlıklı raporda şu bilgiler yer alıyordu.
Körfez Savaşı'ndan sonra çeşitli ülkelerden Türkiye'ye gelen kişilerin özel temaslarla maksatlı araştırma yaptıkları tespit edilmiştir. Söz konusu şahısların ABD, CIA bağlantıları tespit edilmiş, Türkiye'de kendi amaçları doğrultusunda kullandıkları Fethullah Gülen ve cemaat bağlantıları ortaya çıkmıştır. CIA bağlantılı çalışan cemaat mensupları, Türkiye'de araştırma adı altında istihbarat bilgisi toplayan şahıs ve kurumlara maddi, lojistik destek sağlamış, sorunsuz çalışmalar yapmasına olanak sağlamıştır. FETÖ'nün ön ayak olduğu ve CIA kanalıyla yardım ettiği tespit edilen kişilerin isimleri de raporda yer aldı.